Arkadaşlar selamlar. Üçüncü günden herkese merhabalar. Üçüncü gündeyiz. Pasif konusuna bakacağız. Bu konu Türkçe'de edilgen diye düşündüğümüz, bildiğimiz konu. Etken edilgen kısmı var ya Türkçe'de, işi yapan ve işten etkilenen. Bu da aynısı. Aslında hiçbir farkı yok. Sadece yapısal bir farkları var. Yapılış şekilleri farklı. Türkçe'de L ekiyle yapılan şeyi burada biz be verb 3 olarak yapacağız. Onu da şimdi öğreteceğim zaten. Hemen başlayalım bakalım. Öncelikle be verb 3 yapısı bizim altını çize çize yazmamız gereken, yıldızlamamız gereken yapı. Çünkü bütün passive voice'u buna göre yapıyoruz. Yani bir işi, bir eylemi edilgen yapmak istiyorsanız be verb 3'e ihtiyacınız var. Be verb 3 olmadan bunu yapamıyorsunuz. Dolayısıyla bu çok kritik ve diğer önceki yerlerde olduğu gibi be fiili zamana göre çekimleniyor. Fiilin üçüncü halini kullanıyor. Şimdi ben aşama aşama her zamanlarda, bütün zamanlarda, her zamanlar yanlış oldu. Bütün zamanlarda pasif nasıl yapılıyormuş onu bir göstereceğim size. Önce basitten, yani basitten derken ilk taraftan başlayalım. Present Simple'da. Neydi Present Simple'ı hatırlayacak olursak? Present Simple dediğimiz şey sürekliliği olan, dün de bugün de yarın da aynı olan şeylerden bahsederken kullandığımız yapıydı. Peki ben burada pasif yaparken nasıl pasif yapıyorum? Hemen bakalım. Örnek cümlemize bir bakalım. Diyor ki bize memory, yani hafıza, feeds, besler, the imagination, hayal gücünü besler. Şimdi ben pasif yapacağım. Ve pasif yaparken aklımda şu olması lazım. Nesneyi alıp başa koymak. Nesneyi alıp başa koyduğum zaman ben zaten otomatik pasif yapmış oluyorum kendi kafamda, yapıyı da düzenlediğim takdirde. Ama daha kolayı var. Bir eylemin şey olup olmadığını anlamak için, pasif olup olmadığını anlamak için çok kolay yöntemler var. Onları zaten soru çözerken anlatacağım. Şimdi sadece bir yapılışını inceleyelim. Yapılışına odaklanalım, mantığını kavrayalım. Ne demiştik? Hafıza hayal gücünü besler demiştik değil mi? Hemen bunu pasifleştiriyorum. Imagination, hayal gücü, is fed. Bakın be fiili ve fiilin üçüncü hali. By memory. Hafıza tarafından beslenir demiş oluyorum. Böylelikle de pasif yaptım. Veya Azer uses cash. Azer nakit kullanır diyoruz. Borcunu ödemek için. Nakit Azer tarafından kullanılır diye söylemişiz burada da. Bakın kullanılır, yapılır, edilir. Bu şekilde pasif yapıyoruz ve çevirisi de böyle oluyor. Pasif olmasaydı çevirisi nasıldı? Öder, yapar, koşar, eder, koşulur, yapılır, edilir, bakılır. Bunun şekilde kullanmak lazım. Ve by yapısı çok kritiktir burada. By'ı da böyle bir yıldızlamak lazım. Çünkü by hemen arkasından geldiği zaman onu tarafından anlamı verdiği için çok büyük olasılıkla pasif yapacaktır. Ve bu çok kullanılır ama her zaman bu olmak zorunda da değildir. Hemen bakalım şimdi. Diyor ki he eats junk food regularly. Düzenli olarak abur cubur yiyor. Junk food is eaten.
Abur cubur yenir diye söylüyorum. Başkası tarafından yapılıyor iş yani burada. Aslında çok temel özetine bakacak olursak başkası tarafından yapıldığını veya başka bir şey tarafından yapıldığını belirtmek için pasif kullanıyoruz. Burada da işte abur cubur yenir diye söylemiş oluyoruz. Devam edelim şimdi. Bu simple present için geçerliydi. Hemen burada present continuous'a bakalım. Diyor ki you are watching the sunset. Güneş batımını izliyorsun. Şimdi burada pasif yaparken be fiilini biz neyle? Ing ile kullanıyoruz. Be artı being artı verb 3. Çünkü yor eki de vermemiz lazım. Present continuous'ta pasif yaparken bu şekilde yapıyoruz. Diyor ki sen güneş batımını izliyorsun. Güneş batımı senin tarafından izleniyor. İzliyorsun değil, izleniyor. Senin tarafından izleniyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela veya Barney isn't doing something that is awesome. Müthiş olan bir şey yapmıyor dedim ya. Şimdi o zaman diyeceğim ki müthiş olan bir şey yapılmıyor demem gerekir. Something that is awesome. Müthiş olan bir şey isn't being done. Yapılmıyor. Bakın be fiili, be verb ing ve fiilin üçüncü hali. Being done yapısını kullanmışız. Veya Bugs Bunny yiyor mu? Is carrot being eaten? Havuç yeniyor mu diye söylemiş olurum. Pasifleştirmiş olurum. Nesneyi daha başa getirmiş olurum. Bunlar önemli. Ha tabii nesne olmayan durumlar da var. Onlara birazdan anlatacağım. Burada present perfect için pasif yapalım şimdi. Messi has won everything. Her şeyi kazandı. Her şey Messi tarafından kazanıldı. Chandler has painted the house. Evi boyadı. Ev boyandı diye söylüyorum. Gene burada da pasif yaparken nasıl yapıyorum? Have veya has artı been artı fiilin üçüncü hali. Bu şekilde yapıyorum pasifleri de. Devam ettim. They have used the same account for years. The same account has been used. Kullanıldı. Kullanıldı. Boyandı. Kazanıldı. Bu şekilde kullanacağız. Bu da present perfect için bir pasif yapılmış oluyor. Aslında biz burada mantığını kavradığımız zaman, bu işin başkası tarafından yapılmış olduğunu kavradığımız zaman iş çok kolay oluyor. Yani burada bir iş var ve bu iş başkası tarafından yapılıyor. Özne tarafından yapılmıyor. Bu şekilde düşünmek lazım. Ya aslında bu birazcık karışık bir cümle oldu. Sadece şunu bilmek lazım. Burada iş yapılan şeydir, yapan şey değildir. Ona dikkat edeceğiz. Devam.
Simple past için pasif yapalım şimdi. Burada da gene aynı şekilde be fiili işin içine girecek. Be fiili ile yapacağız. Hayri listened to Serdar Ortaç. Hayri Serdar Ortaç'ı dinledi. Serdar Ortaç Hayri tarafından dinlenildi. Ha, dinlenildi. Serdar Ortaç dinlememiş. Dinlenilmiş. Veya Galatasaray won the trophy 20 years ago dedik. Galatasaray kupayı 20 sene önce kazandı. Kupa Galatasaray tarafından 20 sene önce kazanıldı. Galatasaray kazandı. Kupa kazanıldı. Bu şekilde. Veya they enhance, çok önemli bir kelimeyi de hatırlayın bunu. Arttırmak anlamında increase ile kullanmıştık. They enhanced, arttırdılar their defense yesterday. Dün savunmalarını arttırdılar. Ne diyeceğim? Savunmaları arttırıldı demem gerekir. Arttırıldı. Onlar yapmamış bu işi. O iş yapılmış. Böyle kullanacağız. Bunun aynısını past continuous için de kullanabiliriz ki present continuous'u nasıl yaptıysak bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Sadece was were gelecek. Orada ne demiştik? Be fiili artı being artı fiilin üçüncü hali. Continuous'larda bir şey değişmiyor. Mesela he was dealing with a problem at this time yesterday. Dün bu vakitlerde bir problemle uğraşıyordu. Bir problem ile uğraşılıyordu diye söyleyeceğim. Yani burada öznem belirli olmuş. Burada iş yapan belirsiz şu anda. İş önemli bizim için. Problemle uğraşılıyordu diye söyleyeceğim. Veya burada özneyi belirteceğim. Diyeceğim ki she was reading this text last night. Bu mesajı dün gece okuyordu. Bu mesaj onun tarafından dün gece okunuyordu diye söylemem gerekecek. Veya Saul wasn't expecting Jesse to come this early dersek Jesse wasn't being expected. Beklenmiyordu, beklemiyordu. Jesse beklenmiyordu, Saul beklemiyordu. Kimi beklemiyordu? Jesse'yi beklemiyordu. Jesse burada nesnemiz. Nesneyi başa attık. Bu şekilde oldu. Bunu past perfect pasif için de kullanabiliriz. Şöyle biraz şöyle çekelim. Heh, tamam. Past perfect pasif için de kullanabiliriz. Her zaman pasif yapabiliriz zaten. Nasıl yapacağım bunu? Be fiilin üçüncü halini kullanacağım ama başında da bir had olması gerekecek. Had been. Pardon, be fiili yazdım. Been olacak burası. Hemen bakalım şimdi. She had never visited Europe. Avrupa'yı ziyaret etmedi. Avrupa ziyaret edilmemişti onun tarafından. Pembe Ferhat'ı dövmüştü. Ferhat Pembe tarafından dövülmüştü. Dövmüştü, dövülmüştü. Veya I finally found the job I had always dreamed of.
Hayal ettiğim işi buldum. İş benim tarafımdan bulundu gibi pasifleştirmiş oluyorum. Devam ettim. Burada gelecek yapılara da bakalım. Diyor ki I disapprove of what you say. Söylediğin şeye katılmıyorum. But I will defend your right to say it. Ama bunu söyleme hakkını savunacağım diye söylemiş. Burada da nasıl pasif yapıyorum? Diyorum ki senin hakkın benim tarafımdan savunulacak. Savunacağım, savunulacak. Böyle kullanacağız. Veya işte 2050 yılında AI dünyayı domine edecek. Dünya AI tarafından domine edilmiş olacak. Edilecek diye söylüyoruz. Veya işte bir ay içinde projeyi bitiremeyecek. Proje bir ay içinde onun tarafından bitirilmeyecek. Yani aslında Türkçe çevirisine bir L ekini getirmiş oluyoruz. Continuous yapısına bakalım. He will be doing chores diyoruz burada. Şimdi will be being done yapısıyla kullanacağız bunda. Onun tarafından yapılıyor olacak gibi kullanacağız bunu. Veya will have been dominated. Domine edilmiş olacak şeklinde karşımıza geliyor. Bunlar da future için yaptığımız neler? Pasifler. Şimdi örnek soruya bakalım. Bu tarz örnek sorular sizin karşınıza soru olarak gelmiyor arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Özellikle YDT öğrencilerinin böyle bir sorusu yok. YÖKDİL'de birkaç kere soruldu son zamanlarda. Nadir de olsa gelebilir. YDS'de de böyle bir soru tarzı yok. Ama bunu bilmek daha sonraki kısaltmalar için çok önemli. O yüzden iyi bilmemiz gerekiyor. İyi anlamamız lazım. Şimdi buraya baktığımız zaman boşluğun hemen arkasına gelen bir by yapısı var. Bu by demek bizim için tarafından anlamına gelen ve pasif yapılmamıza dair bir ipucu. O zaman şurayı pasif yapacağım. Hemen pasif yapmak için gereken şeyleri hatırlıyorum. Be fiilini kullanmam lazım. Bu olur, bu olmaz. Çünkü burada be fiili var, burada yok. Burada be fiili var, burada yok. Burada be fiili var ama fiilin üçüncü hali yok. Bu da olmaz. A ve C seçenekleri kalır. Hocam artık tense sorusuna döndü iş. 1968 dedi ve geçmişte ne tarihi söyledim bana söyledi. O zaman past perfect'lik yapım yok. Cevap A seçeneği gelecek. Bu şekilde çözebiliyoruz soruları ama zaten ben bunları çok daha detaylı soru bankası çözümlerinde size atacağım. Devam edelim şimdi. Modal'ları da pasif hale getirebiliriz. Modal'ları istisnasız olarak bütün modal'ları pasif hale getirirken de gene ne kullanıyoruz? Be verb 3 kullanıyoruz. Fiilin 3. halini ve modal'ı kullanıyoruz. Modal'ın hemen arkasından gelen be verb 3 bana pasif yapıyor. Diyor ki parents must listen to their children. Çocuklarını dinlemek zorundalar dedik ya. Neyi dinlemek zorundalar? Çocuklarını. Çocuklar aileler tarafından dinlenilmek zorunda şeklinde pasif yapmış oluyorum. Veya hemen bir aşağı inelim. Diyorum ki burada Bir makine 50 tane insanın işini yapabilir. O zaman diyorum ki 50 tane insanın işi bir makine tarafından yapılabilir. Bak, yapılabilir. Yapar, yapılabilir. Yapabilir, yapılabilir. Ve we can expect sunny skies for the picnic tomorrow. Yarınki piknik için güneşli günler bekleyebiliriz, umabiliriz yani. Diyor ki güneşli günler bizim tarafımızdan beklenebilir. Aslında pasifin bütün olayı bundan ibaret. İş yapılan, iş daha önemli yani. İş yapılması daha önemli. Kimin yaptığının o kadar da önemi yok. Tabii ki bu vurgulanabilir. Vurgulandığı zaman buna dikkat etmek gerekir. Devam. Perfect modal'ları hatırlayalım. Perfect modal'lar neydi? Bizim için past modal'lardı. Anlamlarına göre biz bunu sınıflandırmıştık. Bunu yaparken de modal have'inden, yani modal artı have artı be fiili ve üçüncü halini kullanıyoruz. Aslında has'le, had'le yaptığımız şeyin, pasifin çok da bir farklı tarafı değil. Diyor ki I should have killed Harry Potter. Ben Harry Potter'ı öldürmeliydim. Harry Potter benim tarafımdan öldürülmeliydi yapıyoruz bunu. Veya the scientist might have invented. Bilim insanı ne yapmış? İcat etmiş olabilir. Neyi? Yeni bir materyali. Yeni bir materyal bilim insanı tarafından, ki o kısım yok, ben uydurdum şu an o kısmı. Sadece daha iyi anlayın diye söyledim. Yeni materyal icat edilmiş olabilir. Pasif yapıyorsun. Ama burada mesela ikinci cümlede kimin icat ettiği yazmıyor. Bu yazmak zorunda değil. Yazarsa vurgulamış olursun. Yazmazsa vurgulamamış olursun. Çok büyük bir dert değil. Onu anlama göre zaten ayırt edebilirsiniz. Devam ettim. Diyor ki Frodo couldn't have taken the ring to Mordor if Sam had not helped him. Ne yapamazdı? Yüzüğü Mordor'a götüremezdi diye söyledik ya. Yüzük Frodo tarafından götürülemezdi. Frodo götüremezdi, yüzük götürülemezdi diye söylüyoruz. Burada da ne yapmış oluyorum? Pasifleştirmiş oluyorum ifadeyi. Aslında bütün pasifler bundan ibaret. Be fiiline be artı verb 3'ten ibaret. Bunu yaptığın zaman pasifleştirmiş oluyorsun. Sadece burada çok kritik olan nokta anlam bilgisi. İyi anlamanız gerekiyor. Bak burada pasif var. Bu başkası tarafından yapılan bir işlem. Burada başka bir şey var gibi söylemek lazım. Ve bu pasif kısmı kısaltmalarda bize çok büyük bela olacak. O yüzden çok iyi kavrayarak geçmek lazım. Pasif konusunda muhakkak soru çözmemiz lazım. Soru tarzımız olmasa bile soru çözmemiz lazım. Çünkü bu konu bir sonraki konuyu çok ciddi etkiliyor. O yüzden bilmek şart. Şimdi bir diğer başlığına gelelim bunun, causative tarafı. Causative tarafı ettirgen olarak geçen kısım.
Ettirgen. Bizim dilimizde de vardı. Birine bir şey yaptırmak. Değil mi? Aslında biz buradan biliyoruz. Birine bir şey yaptırmak. Bunun için özel şeyler var. Ezberleyebileceğiniz veya ezberlemeseniz bile gördüğünüz zaman anlayabileceğiniz işte have, let, make. Bunlarla birlikte get, bunlarla yaptığımız yapılar bunlar. Şimdi bunların ben ayrı ayrı tanımlarını ben size vereyim. Şimdi bunu kullanırken nasıl kullanıyoruz? Have veya get yapısının arkasından sonra işten etkilenen şey ve fiilin üçüncü hali geliyorsa şöyle olacak bakın. He did not have the painting done. Nasıl çevireceğim biliyor musunuz? Boyayı yani resmi yaptırtmadı diyeceğim. Nasıl yaptım? Have'i gördüm. İşten etkilenen şey the painting'ti. Fiilin üçüncü halini getirdim. Diyorum ki resmi yaptırtmadı. Kendi başına yaptı. Veya get the wall painted. Duvarı boyattı diye söyleyeceğim. Boyattı. Başkasına yaptırttı yani bu şekilde. Have, let, make artı işi yapan taraf gelirse de fiili yalın halde kullanabiliyoruz. İşi yapan taraf olacak burada. Diyor ki bize bunları böyle çok ezberlemenize gerek yok. Göz aşinalığı olsa yeterli bu arada. Zaten çok az sorulan bir şeydir. She finally decided to let him do the dishes. Let him do. Yapmasına izin verdi. Yapmasını sağladı. Kim yapıyor işi? Him yapıyor. Dishes'ı yani bulaşıkları o yapacakmış. After some adjustment. Adjustment çok önemli, ayarlama demektir. Ayarlar. They were able to make it run smoothly. Pürüzsüzce çalıştırabildiler. Bu şekilde kullanmışız. Fiili yalın halde kullanacağız. Veya get, force, want, ask, tell gibi yapılar işi yapan tarafla birleştiğinde to ile de devam edebiliyorlar. Bu işte to gelir mi gelmez mi soruları için önemli olabiliyor. Diyor ki bize I decided to ask her to stay a bit longer. Biraz daha kalmasını istedim. To stay ile birlikte kullanmış. Veya she had to force him to supply necessary documents. Gerekli dokümanları getirmesini konusunda onu zorladı. Zorlamak zorundaydı gibi karşımıza gelmiş. Force artı someone artı to yapısı kullanılmış. Bunun için mesela şuraya ekstra da ekleyelim. Böyle altına ekleyeyim de çok karışmasın.
Ay, bir türlü silemedim. Şöyle enable yapısını da buraya ekleyelim. Bu da sorulabiliyor çünkü. O yüzden bilmek lazım. Burada bir tane şeyimiz var. İpucumuz var. Bu ipucu da help yapısı. Help yapısı birazcık joker bir elemandır. Bu arkasından hem to alarak hem de yalın fiil alarak devam edebilir ve yalın fiil alarak devam etmesi çok daha yaygındır. Mesela I ask my friend to help me build. İnşa etmesi, yani bu rafı kurması için ne yaptım? Yardım istedim. Help me build. Burada ne yaptım? Bak, yalın fiili kullandım. Fiile herhangi bir ek getirmedim. Ha, buraya to build da olurdu mesela. O da kullanılabilirdi. Veya she kindly offered me she pardon she kindly offered to help me to build. Bak, burada da help me to build. Bu şekilde de kullanılabilir. Yani help yapısı arkasından hem yalın fiille devam edebilir hem de to olarak devam edebilir. Bu bir joker elemandır. Buna dikkat etmek lazım. Bir tane örnek soru yapalım. Sonra bu konuyu da bitirmiş olalım. Evet, örnek sorumuzu yapalım. Pasif konusunu atlayalım. Burada ilk taraf modal, ikinci tarafta öyle ing'ler, to'lar, mu'lar var. Şimdi hocam ne yapacağız burada? Bakın şimdi ilk taraftan başlayalım soruya. Hocam burada past bir ipucu yok. O zaman present olması lazım. Present olacaksa benim buranın hepsi present. Haydi olmadı. Şimdi ne yapacağım ben burada? Anlamına bakacağım. Hocam hepsinin anlamı aynı aşağı yukarı. O zaman yapacak bir şey yok. Diğer taraftan çözeceğiz mecburen. Diyor ki bize ikinci tarafta. Force the wearer, giyen kişiyi ne yapar? Zorlar. Force someone dedik. Şurada söylediğim ezber yapı aslında işin içine giriyor. Force işi yapan, to yalın. Şimdi hocam o zaman ben buraya getireceğim şeyde to'ya ihtiyaç mı duyuyorum? Evet. O zaman bunu götürdüm, bunu götürdüm, bunu götürdüm. C ve D seçenekleri kaldı. To var çünkü işin içinde. Hocam C ve D'nin ne farkı var? Bak ne farkı var? Be fiili var burada. Be artı verb 3 var. O zaman bu pasiftir. Peki hocam aktif mi yapacağım, pasif mi yapacağım? Hemen anlayalım bakalım. Hemen bunu anlamdan çıkartırsınız çok rahatlıkla veya nesneye bakarak da çıkartabilirsiniz. Diyor ki using inappropriate, düzgün olmayan, uygun olmayan ayakkabılar giymek May zarar verebilir, might zarar verebilir. Engelleyebilir, düzgün formu engelleyebilir ve giyen kişiyi ne yapar? Koşması yolunda zorlar. Koşulması konusunda mı zorlar? Hayır. Koşması konusunda zorlar diyeceğim. Aktif yapacağım. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği gelecek ve bu da benim için 3. günün sonu olacak arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.